İşkencede günlerce özgürlük mahkumları.
Deniz Gezmiş'i, hakim katili Yılmaz Güney'i, terörist Köleşber'i ve Yaşar Kemal'i kahraman ilan edip ülkücüleri mafya ve çete ilan eden azılılara soruyorum. Bu insanlar mı çete yoksa siz mi çetesiniz?
Sol görüşü benimseyen gençler hem o sözlere
İşbirlikçi olduğu için çok şaşırmadık.
hem de eski M H P'li Mansur Yavaş'ı aday gösteren C H P'ye tepkili.
altı Mayıs'ı, otuz Mart'ı Deniz Gezmiş'in veya Mahir Çayan'ın ölüm yıl dönümlerinde mezar başında oluyorlar. Ama mesela çıkarttıkları aday da Deniz Gezmiş'e küfreden, Mahir Çayan'a küfreden veya İbrahim Kaypakkaya'yı teröristlikle suçlayan insandı yani Mansur Yavaş.
C H P Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına M H P kökenli Mansur Yavaş'ı göstermişti.
Başka partilerdeki makamlar yüzünden hiçbir zaman ben davasını, partisini satacak bir insan değilim.
Ancak Mansur Yavaş'ın sol kesimin idol isimlerine yönelik hakaretleri büyük tepki toplamıştı.
Deniz Gezmiş'i, hakim katili Yılmaz Güney'i, terörist Köleşber'i ve Yaşar Kemal'i kahraman ilan edip ülkücüleri mafya ve çete ilan eden azılılara soruyorum. Bu insanlar mı çete yoksa siz mi çetesiniz?
Gezi eylemlerinde ön planda olan Sosyalist Demokrasi Partisi ve Devlis üyesi gençler de kendisine sol parti diyen C H P'nin Mansur Yavaş'ı aday göstermesine kızgın.
İşbirlikçi olduğu için çok şaşırmadık.
Hiçbir zaman ben davasını, partisini satacak bir insan değilim.
Mansur Yavaş'ı çıkartmaları bizim için çok şok edici bir durum olmadı açıkçası. Hepsi kendi içinde iç, işbirlikçi olduğu için çok şaşırmadık.
Sosyalist gençler C H P'nin sol kesimin partisi olmadığı görüşünde.
Mustafa Sarıgül şu anda yolsuzluktan yargılanıyor. Tüm mal varlıklarına el konulmuş. Yani burada C H P'nin eğer kendisini sol sosyalist bir parti olarak tarif ediyorsa bu bileşenlerinden bir kere kendini soyutlamalı.
Sosyalist gençler yerel seçimlerde C H P'ye oy vermeyeceklerini ifade etti.
C H P'nin iktidar olması bizim açımızdan da, bu ülkenin ezilen halkları açısından da, işçi sınıfı açısından da e, herhangi bir değişiklik getirmeyecektir.
İşkencede.